Sevgilim.
Hayatım benim. Canım o kadar sıkkın ki. Şu an sana sarılmaya o kadar ihtiyacım var ki.
Sakin ol sevgilim, ne oldu?
Abim. İlişkimizi öğrenince deliye döndü Levent. Bırak görüşmemizi, artık senin hastan olmamı bile istemiyor.
Sevgilim normal, ilk başta böyle tepki verebilir.
Yok Levent, yani bana söylediklerini bir duysaydım bu kadar rahat olmaz. Neymiş? Yaşım büyükmüş. İşte hastan olarak beni kandırıyormuş. Yok ama Firuze de aynı şeyleri düşünüyor. Yani ben adım gibi eminim kesin o abim böyle gizliden gizliye doldurdu.
Tamam gel. Gel. Bak sonuçta babam birlikte olduğumuzu biliyor, onayladı. Bir şey değişmedi. Değişti mi?
Yok. Yok değişmedi ama işte abim her an onu kendi tarafına çekebilir Levent.
O zaman biz daha hızlı davranmak zorundayız. Baban arıyor.
Al işte. Bak abim onu çoktan etkilemiş bile. Kesin kötü kötü konuşacak yine.
Alo. Muzaffer Bey merhaba. Tabii. Tabii gelirim. Tabii efendim. Tamam. Tamam. Görüşmek üzere.
Ne dedi? Ne dedi?
Akşam beni çağırıyor.
Sesi nasıldı Levent?
Bilmiyorum. Biraz düşünceli gibiydi ama gidince bakacağız.
Kahretsin. Ne olacak şimdi?
Şimdi sen eve git. Tamam mı? Evdekilerin nabzını yokla. Bir şey olursa bana haber ver. Ben de ona göre hazırlıklı gelirim. Ama bak kimseyle kavga etmek yok. Tamam mı? Sakin olacağız.
Tamam. Tamam sevgilim.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Fikret anne?
Hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
Şimdi sen eve git. Tamam mı? Evdekilerin nabzını yokla. Bir şey olursa bana haber ver. Ben de ona göre hazırlıklı gelirim. Ama bak kimseyle kavga etmek yok. Tamam mı? Sakin olacağız.
Aslında iyi ki geldin Fikret anne. Hani bugün de gelmeseydin artık ben seni arayacaktım.
Niye ki?
Fikret anne, Fikret anne. Sen gittiğin günden beri çok üzgünüm yani.
Sana öyle panikle o kadar kötü şeyler söyledim ki. Çok kızdın değil mi bana? Yani o kızgınlıkla da işte tabii babama her şeyi anlattım böyle. Ama iyi yaptın. Ya çok iyi yaptın çünkü ben hak ettim ben.
Sen benim bugüne kadar birine laf taşıdığımı duydun mu kızım?
Nasıl yani? Babama hiçbir şey söylemedin mi?
Söylemedim. Söylemem de. Ama sana çok kırgınım.
O kadar haklısın ki yani o kadar ben senin yerinde olsaydım yani benim yüzüme bile bakmazdım.
O kadar da değil.
Yok. Yok o kadar. O kadar ama kıyamazsın değil mi sen bana? Affettin değil mi beni?
Tamam tamam affettim. Ama kırgınlığım geçer mi bilemiyorum.
Yok, yok yani ben elimden ne geliyorsa gerçekten seni affettirmek için yaparım. Hatta bak tam ben iyileşmedim şu an. Tam iyileşmedim ama <laughs> böyle istiyorsan sana cici kız dansı bile yapabilirim.
Otur kızım otur otur tamam.
Tamam oturdum. Oturdum. Babam nerede Fikret anne? Yani senin geldiğini duyunca herhalde çok sevinmiştir değil mi?
Bahçede dolanıyordu. Ha. Doktor Levent'i yemeğe çağırdı, haberin olsun.
Levent'i. Neden çağırdı Fikret anne Levent'i?
Vallahi bilmiyorum, gelince öğreneceğiz.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.